Günümüzde mutfak alışverişi yapmak artan fiyatlar karşısında adeta matematiksel bir stratejiye dönüştü. Peki elinizde sadece beş yüz lira olsa market poşetinizi, pazar poşetinizi ne kadar şeyle doldurabilirsiniz? Biz de bugün bu sorunun peşine düştük ve soluğu şehrin en hareketli pazarlarından birinde aldık. Taptaze meyveler, sebzeler, capcanlı tezgahlar. Hem fiyatları hem de halkın nabzını tutacağız. Biz çekirdek aile için şöyle bir liste hazırladık. Bakalım beş yüz lira bu listeyi tamamlamaya yetecek mi? Kolay gelsin. Patlıcanın kilosu ne kadar?
yirmi lira kardeş, yirmi.
Tamam, biz bir kilo istiyoruz.
Tamam.
Semt pazarında beş yüz liralık alışveriş fiyatların geldiği noktayı ortaya koydu. Domates otuz beş, salatalık otuz, biber kırk liradan satılırken meyvede şeftali kilosu yüz, karpuz kilosu on liradan alıcı buldu. Limonun kilosu iki yüz liraya ulaştı. beş yüz lirayla yalnızca iki kilo domates, bir kilo salatalık, bir kilo biber, bir kilo kabak, bir kilo patlıcan, bir kilo şeftali, yedi kilo karpuz, bir demet roka ve maydanoz alınabildi. Esnaf satışların düştüğünü, vatandaş ise alım gücünün zayıfladığını söylüyor.
Pazara çıkmaya korkuyoruz vallahi. Meyve sebze almak çok pahalı. Yani en ucuz karpuz, bir tek karpuzu alıyoruz yetiyor. Diğer türlü çıktığınız zaman pazara yani yüz yüz elli liradan aşağı hiçbir şey yok. Nasıl olacak bu? Hem tarım ülkesiyiz hem de pazara çıktığınız zaman meyve yüz liradan aşağı yok. Nasıl geçinecek bu insanlar? Yalnızca pazar pazar parasıyla mı e, yetineceğiz, yoksa pazar haricinde hani normal sosyal hayatımızda devam ettirebilecek miyiz? Yalnız maaşımız olsun, maaşımız pazar parasına yetsin, ondan sonra evde oturalım ya da böyle parkta oturalım.
Pazar pahalı diye şikayet edenler gitsinler kendileri köylerine geri dönsünler. Kendileri eksinler, biçsinler, yesinler. Hiç kimse pazar pahalı diye şikayetçi olmasın. Onu yetiştirmek o kadar kolay değil. Ben memnunum. Hayatımdan da memnunum. Pazardan da memnunum. Memnun olmayanlardan memnun değilim.
Çok memnun değiliz canım. Emeğimizin karşılığını alamıyoruz yani.
Memnun değiliz de ne yapalım?
Ne yapalım? Mecburuz yani.
Allah bize göre pahalı. Biz emekliyiz yani.
Genelde normal değil.
Ortalama bir haftada ne kadar harcıyorsunuz pazar için?
iki bin beş yüz. Bir pazar masrafı.
Çok pahalı.
Ortalama bir haftada ne kadar gidiyor pazar için?
beş yüz, altı yüz. Yani bir meyve sebze için.
Ülkem gibi.
Ne kadar harcadınız bugün?
Vallahi altı yüz lira civarında harcadım. Zaten kırmızı eti unuttuk çocuğum.
Ancak misafir geldiği zaman, çünkü törelerimizi yenemiyoruz. Onun dışında da şükürler olsun bizim nesil bulgur pilav ve makarnayı çok sever. Şükür patlıcan falan da uygun, domates de uygun. İdare ediyoruz.
Çok güzel, ucuz, hiç de değil. Her şey pahalı.
Memnun musunuz fiyatlardan?
Nerede memnunuz kızım? Emekliyi valla bir haftalık masraf parası. Şunu bir en azından bir milyon geçti bu. İki milyon falan oldu. E ne yapacaksın? Mecbur alacaksın kalabalık olunca.
Memnun değiliz ama çocuğum. Memnun olmak zorundayız. Zor günlerimiz çok zor.
Evet sevgili izleyicilerimiz, dört yüz seksen beş liraya alışveriş listemizi tamamladık. Yalnızca on beş liramız kaldı. Ona da sadece bir tane limon alabildik.